5 element bir araya geldi, bir lordluk kurmaya karar verdi. Bundan tam 3 ay öncesinde Çüksüz Efendi 5 elementi yok etti. Şimdi sırasıyla bu elementleri tanıyalım.
Hava.
Tahta.
Ateş.
Osuruk.
Osuruk, osuruk.
Ruk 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 ruk. Osuruk.
Su. Bu 5 element şimdi bir araya gelip lordlarını kurup Çüksüz'e savaş açacak. İzleyin.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft arkadaşlar, Lord of Minecraft adlı yeni bir seriye başladık ve osuruk elementiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Cidden çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum ve ayrıca güzel bir like patlaması gelirse çok çok sevinirim. Böyle bir 5-6 bin like gelse yeterli ama biliyorum ki arkadaşlar siz böyle bir 10-15 bin yaparsınız onu diye düşünüyorum ve şimdi sıçıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Öyle.
Ben de ilerleyeyim yavaşça, şöyle bir odun modun şey yapayım, şuradan böyle crafting yapayım. Dın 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 dın.
Maşallah.
Şurada bir tane crafting var. Şimdi gençler.
Ben koydum.
Ha, süper. Herkes
<laughs>
Ben koydum, ben koydum.
chestleri ortak kullanacağız kesinlikle.
Ben koydum, hayır ben koydum.
Hayır, ben koydum.
Pınar Lavle. Ben buldum. Ben.
<laughs>
Ben buldum.
Tamam lan, kim bulduysa buldu ya.
Beleş crafting her zaman daha güçlüdür.
Kim bulduya gitti abi.
<laughs> Şöyle hemen yapayım, şöyle yapayım.
Birisi bence biraz taş kassın.
Aa!
Görev
Aynen ben
Ben bayağı bir odun topladım.
dağılım yapalım mı gençler?
Aynen.
Birimiz odun toplasın, birimiz tıraşlama işini yapsın. Ben Mustafa, birkaç tane stone bul.
Efendim.
Yani
Atacağım aşağıya.
Kim taşları toplamaya gidiyor? Mustafa mı?
Şöyle ben bir kazma yapayım ya.
Tamam.
Mustafa gidecek taşları toplamaya. Ondan sonra bu alan düzleyeceğiz.
Ortancı yeri nereye yapalım beyler? Nereye yapalım?
Tamam abi. Düzleyelim.
Bence buraya yapalım kanka, burayı düzleyelim.
Burası
Ben de olmadı
Aynen.
bayağı iyi abi ya.
ağaç kazayım, bir de biraz taş maş şey yapayım, maden yapayım olmadı biraz bende.
Ama şimdi görev dağılımı yapalım.
Aynen aynen.
Acıkacağız. Oyunun başında altın avuçlarımız vardı. Eski şeyleri,
Aynen.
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 medeniyetlerimizden kalma.
Aynen.
Çüksüzden kurtarabildiğimiz.
Allah bizi Çüksüz Efendi sürgün etti gençler. Biz farklı bir dünyadaydık.
Farklı bu.
Buraya gelince her şey darmadağın oldu.
<laughs>
Bu altın avuçları da yolda gelirken bir mutant bir şey bulduk. Örümcek bulduk. Örümceğin içinden de şansa yani bir golden havuç çıkmaz mı abi yani? Öyle olunca
Samanyolu oyunculuk. <laughs> Samanyolu.
Samanyolu oyunculuk ve Samanyolu oyunculuk anca öyle.
<laughs> Abi ya vallahi kendi bile inanmadı.
Aa, efektler eklemeyi unutmuşum.
Aa.
<laughs>
hep
Aa.
Yeşil perdenin önünde.
<laughs> Samanyolu. Ateş efektinde şey yanıyor. Ev yanıyor.
<laughs>
Flash, o Flash TV oyunculuğu değil miydi ya?
Şimdi
Samanyolu muydu?
Samanyolu, Samanyolu'ydu.
Samanyolu, Samanyolu.
Flash diye hatırlıyorum.
Flash TV lan o.
Ben de Flash diye hatırlıyorum ama
Ya Flash TV'dir ya.
İkisi de ayrı yetenekleri ya. Yeteneklerde savaşıyorlar.
Samanyolu olur mu genç?
Flash TV'de abi Samanyolu çok farklı.
Aynen.
Ne diyorsun?
Samanyolu <laughs> ajitasyon
Tamam neyse onların şeyini yaptırıyoruz ki.
<laughs>
oluyordu Samanyolu. <laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi bence Hakan avlansın. Hakan bize yemek getirsin.
Tamam, ben bir iki tane taş alayım o zaman da o taşlarla bir kılıç yapayım kendime.
Tam 30 tane oldu bende taş.
Tamam, Mustafa'dan al işte.
Öyle mi?
Ben de ağaç kazıyorum.
Süper.
Ahmet sen ne yapıyorsun?
Ben de burayı düzleştiriyorum.
Abi ben de taş maş kazacağım işte, kendime şey yapacaktım. Biraz çakıl kazdım işte ben de, ne olur ne olmaz diye.
Bak bak bencil, aramızdaki ilk şeyi bu verdi.
Bak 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 kendime.
Bak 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 hareketlere bak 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 bak.
Neyi?
Düzleyelim de.
Yani şimdi Ahmetciğim bak şimdi. Şimdi böyle olmuyor bak bunu
Şöyle.
<laughs> Görev vermediniz oğlum.
başta anlaşalım. Şimdi
<laughs> Osuruyorum ben, osurukçuyum.
Bana kimse görev veremez lan.
Buğra abi.
Hakimiyeti benim.
Buğra abi.
Hı.
Yalnız var ya şurada mantarlar var he. Mantar güveci falan yapabiliriz.
Mantarcıyım ben. <laughs> Çorba dağıtıyorum.
He, ne yapalım?
Ya şey ya, ilk önce avlan, biz tavuk yeriz. Bizim ağzımız tavuk yer.
He, o da doğru. Neyse.
Bence de tavuk ya, tavuk olabilir. Güzel.
İyi, ben bir şöyle bir gezineyim bakayım bak.
KFC. <laughs> Best of
<laughs>
<laughs>
Buğra abinin <laughs> klasik ismi.
Ben yemek falan toplayayım.
Extra.
Taş topladım.
Ya Mustafa sen git Anılcan'a tıraşlama konusunda yardım et. Orayı
Tamam.
Mustafa bana taş atsana az.
düzlemek için.
Şey buldum, hayvan buldum. Onları öldüreyim.
Al Anılcan abi.
Hakan kendi benliğini buldu.
Eyvallah.
Eyvallah.
Şöyle
Ne abi, ne dedin sen?
Nereden itibaren?
Hakan kendi benliğini buldu dedi.
Bir dakika, bir dakika, bir susar mısınız?
<laughs>
Bir dakika, Mustafa bir şey diyor. Efendim Mustafa.
Ne komik değildi de.
Nereye kadar düzleyeceğiz?
Ha burası düz işte ya. Tamam, buraları şöyle şuraya kadar düzelerse.
Hayır, şu kata kadar düzenleyin işte beyler.
Ne, hangi kata kadar oğlum?
Şuraya.
3 kat daha düşüyorsunuz.
3 kat mı?
Merak ettiğim
Yürü git la.
Ben şu ilerlere bakalım gideceğim ya.
O zaman buralara 3 kat yukarı çıkacaksın kanka.
adam sen atarlandan.
<laughs>
Mustafa taş atsana.
Ne, taş mı?
Var, düzgün şey yapalım ya,
Kaç tane lazım?
O değil de
tıraşlayalım.
Ben bir yandan şey yapıyorum ha, hayvan öldürüyorum, haberiniz olsun.
merak ben öldürüyordum abi hayvanları. Ahmet niye uymuyorsun kurallara ya?
Lan bana görev vermediniz oğlum.
Ahmet sen de git, ikiniz avlanın işte. O kadar fazla kişiyiz.
Ha o
Aynen aynen canım.
Şurada su dursun da sınırsız kaynak yapayım.
yani. O değil de ilk ibneliği kim yapacak çok merak.
Aa!
Ne oldu?
Evet. Biri yaptık.
Evet. <laughs> Donuna yaptı. İbnelik yapma, donuna yaptı. <laughs>
Aşağı düştüm.
Anılcan lan, o ses senden mi çıktı? Korktum lan bir ya.
Anılcan.
Vallahi ben.
Anılcan'ın görünmeyen yüzü. Lord of...
Aşağı kazma Mustafa, aşağı kazma. Aşağısı ravin, sonra orada delik kalır öyle. Boş
<laughs>
Yalnız o değil de ocak yapabilecek bir mümin kardeşimiz var mı?
ver, aşağı kazma, yukarı yap.
Yapayım ben.
Nasıl çıkacağım ben bundan ya?
Şey,
Yapsana.
Şöyle bir etrafıma.
taşlar şey.
Kaç kazdım?
Maden yapan varsa burada ravin var, gelsin yapsın.
O değil de bir köy bulursak süper olur ha.
Aynen, maden yapan yok. Ahmet sen git maden yapsana.
Maden yapayım mı abi?
Evet.
Okey, yapıyorum o zaman hemen.
Bu arada gençler ilk bölüme özel böyle bir 5 kişiyiz. Yani diğer bölümler tamamıyla böyle tüm ekip olamayacağız yani büyük ihtimal
Aynen.
Aynen.
olamayız. Age of Minecraft'tan da bildiğiniz üzere.
Aynen.
Yani çok bir şey beklemeyin yani bu beşimizden. Ya herhalde yani bir Ahmet'le olurum ben veya Buğra abiyle olurum veya işte herhangi can.
Ya aslında oluruz ya. Şimdi yılbaşı yani 2 3. bölüm çünkü yeni yıl tatili var ya. Yeni yıl zaten.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Bu
Evet.
Hani
arada havamı da geç.
Bu da böyle bir anımdı.
Havamı da geçmek istiyorum.
okullar tatil diye Allah'ım yarabbim.
Yarın okullar tatil. <laughs> Ay ay.
<laughs> Bu da böyle bir anımdı.
Üniversiteye git de tatil nedir görürsün.
Şimdi ne yapayım görev?
Evet. Tıraşlamaya devam oğlum.
Laf soktum sana.
Trash.com.
<laughs>
Hep birlikte tıraşlanıyoruz.
Ya şuranın altı ravin ya, ne yapsak ki bir dakika.
O değil de uyuz oldum ya.
Kanka.
Hı.
Buradan fena maden çıkar biliyor musunuz siz?
Vardı, ben gördüm orada şey vardı.
Ben ineyim.
Demir bayağı vardı.
Aynen bayağı bir demir. Hakan abi.
<laughs> Hakan ne yapıyorsun sen? Sen işsiz misin?
Ya Hakan abi.
<laughs>
Ben lav buldum ha.
Neyse ben bari demirleri alayım hazır.
Lava osurabilirim.
Burayı düzleştirdiniz mi siz?
Yo. <laughs> Düzleştiriyoruz işte.
Tamam kanka ben de şöyle bir kazayım.
Hazır inmişken ben şu demirleri kömürleri alayım.
<laughs>
Hakan, şurada bir sürü koyun var.
Efendim Buğra abi.
Onları kes de yatak yaparız.
Ha, abi orada bir sürü şey sürüsü vardı. Sığır sürüsü vardı. Onları topladım da sonra işte toplamayı bıraktım ki Creeper patladı, lanet olsun ya.
Leş gibi uyuz oldum.
36.
Gençler yatak için ya koyun buldukça kesin de yatak yaparız.
Aynen aynen gençler. O zombiler falan çıkmaya başladı he. Vallahi ya.
Aynen, skeletonlar falan filan kaynıyor şu anda.
Hadi hadi çabuk çabuk, hızlı hızlı hızlı.
Taklaya gelmeyelim.
Aman dikkat.
Herkes işini hızlı hızlıca yapsın bitirsin abi.
17 kömür var. 2 demir.
Ve burası iki bölüme kalır artık bu düzleştirme işi.
<laughs>
Oo cadı var lan.
<laughs>
Ben etrafta dolaşıyorum da hiç öyle şey
Ne güzel, öldür iksir al.
Kulübesi mi var?
bulamadım ya adam akıllı.
Ana slime buldum.
Abi ciddi misin?
Aa, slime bulmak iyi baştan ya.
Evet.
Oğlum aynen lan.
Balçık topu candır.
Slime'ları alalım lan. Pistonlarla falan bir şey yaparız.
Bir
Aynen, sistem.
Aa o creeper ya.
tane slime şey çıktı.
Koyun buldum 3 tane hem de biliyor musunuz? Bilemez.
Aman abi 3 tane.
Aman abi süper abi. Yalnız 5'i 3'le çarptım bayağı bir sayı ediyor.
Bende de 3 tane var.
<laughs>
<laughs> Yani bayağı sıkıntı.
Bazıları yatmaz ya.
Ya bir gravel çıkmadı ya.
Beyler taş kimde var ya?
Ahmet, bende var biraz.
Efendim abi.
Bir tane atsana.
Ahmet yanına gelemem ki.
Abi ben etrafta vere dolaşıyorum, hayvan mayvan öldürüyorum. Taş maş kafaya göre takılıyorum şu anda vallahi.
Ne dolaşıyorsun?
Hayvan mayvan öldürüyorum şu anda etrafta ya.
Aa lav buldum.
Bir şey dolaşıyor.
Ahmet, biz sana dedik ki maden yap.
Abi vallahi maden yapacağım da işte gece oldu ve maden de baktım ben adam akıllı pek bir şey bulamadım.
Maden de ben varım Hakan abi atınca.
Etrafta dolaşıyorum ben, yemek falan topluyorum.
<laughs> Seninki biraz emri vaki oldu.
Baltayla bir vurdu acımadan.
<laughs>
Mustafa seninki biraz emrivaki oldu diyorum.
Ben öleceğim galiba. Bu ne ya? Abi neredesiniz?
Niye kanka?
Kimse yok.
Ben
O 14 tane demir topladım.
Süper.
O mükemmel aynen.
ne güzel.
İşte ilk bölüm böyle bir gelişelim dedik gençler. Diğer bölümler çok mükemmel şeyler olacak. Çok güzel.
Aynen. Yani ileride kraliyetimizi kuracağız abi.
Anılcan şu an zombilerle <laughs> imtihanı. Anılcan zombilerle.
Ya abi biri bana yardım edebilir mi? Lütfen, kılıcım mılıcım bir şeyim de yok.
Ben koyun da buldum bu arada. Benim 4 tane yün var bende, haberiniz olsun.
Ben iyi yeter herhalde.
Şey kim bulmuştu gençler? Kömür.
Ne? Kömür ben bulmadım.
Kömür bende 17 tane var.
Süper.
Getir de torç yapalım.
Yukarı
Allah! Aa.
O değil de ateş elementi kimdi abi?
ben.
Mustafa.
He, sen miydin? He.
Hakan ne alaka şimdi? Aa.
Oğlum merak ettim abi.
Bak kanka düzlememize yardım etti.
Ana tavuk var bir dakika. Aa, maden buldum ben, süper. Dur maden yapayım bari biraz.
Lan kırılmıyor.
Kanka ya kanka. Şş.
Dur. Ha.
Kabuston ver, kabuston.
Şöyle çubuk,
Ha.
3 tane at.
aynen.
Ben geliyorum, yatakları yapacağım şimdi.
O demirde.
Tamam.
Ha.
Leş gibi maden, yemin ediyorum bir şey yok ya.
Ben o değil de 9 tane yün buldum da siz de bulduysanız ortaya yatın da. Hepimize yapalım yani.
Ben eve doğru koşturuyorum madem. Dur şurada tavuk var, tavuğu osurayım.
Ben bir yukarı çıkayım da.
Tamam.
Ha gayret abi.
Ahmet ya.
Öldürdüm.
<laughs>
Chest'e şeyleri düzenli koyun gençler.
Aynen, düzenli koymayanı atıyoruz.
Aynen. 3 tane yatak yaptım ben şimdi.
<laughs>
Şuraya koyalım abi bir
Aşağı atıyoruz. İnfaz ediyoruz.
Tamamdır,
O
kaba taslak.
ben eve döndüm.
Enderman'e saldırdım.
Enderman'i, Ender'cisi alırız sahi.
Abi
O öldürdüm yukarı.
iki tane daha yatak lazım. Ahmet getir yerlerine.
Geliyorum, getiriyorum, getiriyorum.
Kaç tane var?
4 tane var.
Abi 2 tane daha var
Aynen.
Tamam ben yaptım bir yatak.
mı? İyi tamam Ahmet sen.
Vallahi ben kendim yatak yapacağım. <laughs> Aa, yeter yeter.
Ender incisi olmasa vallahi uğraşmam.
Herkes kendini düşünmesin oğlum.
4 tane yatak var zaten oğlum.
Herkes bir iş yapsın ya.
4 tane yatak var. Bir tane daha yaptıktan sonra bitiyor
Allah Allah.
Abi herkes aynı ağızdan konuşmasın.
zaten.
Aynen aynen.
Zaten 4 tane yatak var şu anda.
Ben demir...
Bitti, 5 tane oldu.
Tamam ben demirlerin olduğu
Allah bence çok iyi bir başlangıç yaptık ya, eğlenceli oldu cidden.
Ha, şey at Mustafa.
ne yok?
Torç torç.
Torç mu hemen yapayım bir dakika.
Ha.
Bakayım. Aa elma buldum lan, ne güzel.
Yapsan.
Ben etrafı torçlandırayım, bende biraz torç var.
Şimdi bence herkes kürek yapsın. Burayı biz veya yatalım sabah olsun.
Bura abi al.
Bir daha niye
Aynen
Bence de abi
yaratıklarla
aynen.
aynen aynen.
uğraşalım ki?
Aman
5
Şurada da
abi yattım.
tane yaptınız mı yatak?
pişsin de.
Yatın
Kaç tane yatak?
Hadi yaptık yatın.
abi herkes, hadi hadi hadi.
Yatın yatın.
Ahmet yanına geliyorum.
<laughs> Buraka.
Hadi panik hadi sen de.
Hadi hadi panik hadi. Hadi.
<laughs>
Hadi.
Yatar mısınız?
Yatın.
Hadi abi. Troll yapmayın lütfen. Ay işte ha klasik zızlar aşağıdan.
Hızlar.
Şurada demirler pişiyor.
<laughs> Tamam.
Süper.
Bakayım.
Bence herkes şey alsın. Neydi onun adı?
Yemek mi?
Hayır. Hemen ne kadar aç bir insan.
Yemekleri ben koydum şeye.
<laughs>
Şey alsın ya. Neydi onun adı? Kürek alsın. Tıraşlamaya yardım edelim Anılcan'a.
Ben her şeyimi boşaltıyorum chest'i, daha sonra düzenleriz abi.
Kar topu nereden çıktı ya?
Ne?
Şöyle koydum. Abi ben her şeyimi direkt chest'e koydum. Daha sonra düzenleriz.
Bak işte baştan birisi başladı direkt şey yapmaya.
Bak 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 bak.
Kimdi abi o?
Şey Ahmet.
<laughs>
Bak gitti kendi demirden yapıyor. Sanki bol var ya.
Abi 20 o bir sürü vardı abi, toplarız değil mi?
Bir sürü vardı, bu kadar kişi zırh yapacağız Müslüman.
Abi
Ben maden yapayım madem.
Ha, çüksüz gelirse ne olacak?
Ben maden yapmaya gidiyorum madem ya.
Tamam sen maden yap.
Bir demirleri var ya.
Şimdi şöyle bir şey var gençler, şunu baştan anlaşalım. Herkes izlesin videolarını milletin. Chest'ten şu envanterinize videodan çıkacağınız zaman bırakın her şeyinizi ki. Hani diğeri geldiğinde bir şey bulamamazlık yapmasın. Sonra arkanızdan sövmeyelim.
<laughs>
Yani söverim yani. Çok iyi arkanızdan laf ederim.
Bu arada arkadaşlar hani Age of'taki gibi savaşlar falan olmayacak, öyle savaş mantığı yok bunda.
Aynen. Biz çünkü
Sadece çünkü size karşı biraz gelişeceğiz, şeyler yapacağız yani.
Final bölümü başka YouTuber arkadaşları toplayıp onlarla yani Çüksüz'ün ordusu niyetine onlarla savaşırız.
He.
Ama o final bölümü de
Aynen, arkaya da bir mehter marşı koyarız. <laughs> Hilal taktiğiyle.
<laughs>
aynen.
O elma buldum, süper. Altın elma yaparız.
Bence bu hiza iyi Anılcan. Kanka şu kazdığımız topraklarla kenarları şey yaparız.
Bence de iyi yani. Çok fazla
Yükseltiriz.
düzleriz aynen.
şuraya ben sınırsız su kaynağı yaptım, kapatmayın.
Tamam.
<laughs> Yazıklar.
Maden. Neredesin maden? Dur bakayım, maden bulamıyorum, uyuz oldum ya.
Kapatmayız. Aa, sucu olarak senin için İSKİ'de çalışmıyor musun sen?
Abi.
<laughs>
<laughs>
İSKİ'de çalışıyor.
Yo sen ateştin, Buğra'ydı o, tamam.
<laughs>
<laughs>
Oo, adam gibi maden buldum hele şükür sonunda bir dur az kömür kazayım bari şuradan.
Diamond bulmadan gelirsen biz ona maden demeyiz yavrucuğum.
<laughs>
Aynen.
Aynen.
Ya şimdi diamond set yapıp geleceğim bak.
İlk bölümü bir şey olsun, Diamond olsun bence.
O değil de ben Age of'ta ne maden toplamıştım.
Yalnız gençler benim dışımda galiba kimse game moda geçemiyor. Deneyin videoda game moda geçmeye. Onu kesinlikle kaldırdık.
Yani gençler yani bir şey falan görürsünüz bilin ki Buğra abi Game Mode'dan aldı.
Aynen. Yani.
<laughs>
Ya yavşak ya. Yemin ederim yavşak.
<laughs>
Şimdi biraz direkt surları çekmeyeceğiz gençler. Şimdi yapacaklarımızı yapalım. Biraz sonlara doğru sur çekeriz çünkü yani buraya biz bayağı bir uzun bölüm gitmeyi düşünüyoruz.
Aynen.
Aynen aynen.
En az böyle bir 100 bölüm beyler.
<laughs> En az 500 bölüm.
<laughs> Alalım bir 100 bölüm.
5 bölüm gittiler.
700 ya.
<laughs> Gerçekte olan 2 bölüm final.
<laughs> Kimse çekmiyor.
<laughs>
Aa, bundan niye yiyorum?
Hakan kafanı getirsen ha.
Herkes chest'ine ismini yazsın abi. Hani chest koysun, yazsın ismini.
Hakan kafanı getir.
Diyelim mesela Pandin chest.
Senin kafanda da... Vay hemen ya ayrılıyor muyuz lan? Yavşak.
Ya bak!
<laughs>
<laughs>
Ana.
O ses nereden çıktı?
Durun lan. Ya vurma ona!
Ben
Vurma! Salak!
Abi niye bağırıyorsun sen ya?
Vurma ona. Acı ona.
Aa.
Atımı öldürüyordu.
Vurma. Abi at kalsın, at kalsın. Lazım olur o.
Yalnız şurayı da kapayalım aynen.
Ben bütün gitti altına avuçlar şu ata ya. Almadı da beni.
<laughs> yazdım.
Hep Mustafa senin yüzünden ya. Gittin güzelim ata saldırdı ya.
Binse
At eti yedirecekti bize.
At düşmanı, at düşmanı.
Atırsız.
<laughs> Otur.
<laughs>
Hayır.
Bu <laughs> ayin yaparız şey torçların etrafında.
10 tane demir var, isteyen alsın.
Şey yaparız böyle.
<laughs>
Yağmur dansı değil miydi abi? <laughs>
Bilmiyorum ki.
10 tane demir var, isteyen alsın.
Yürü sen.
Ya isteyen alsın diye onlarla set yapacağız. Senin Allah'ım ya Rabbim. Abi şu kadar tahta kürekleri niye bu kadar boşuna yapıyorsunuz ya?
Ben kürek yaptım. Abi lazım yani lütfen.
Tahtadan.
Evet.
İyi o zaman onların hepsini sen bitireceksin.
Tahtadan. <laughs>
He, tahtadan mı boşuna yapıyoruz?
Hey ay vallahi ya Rabbim.
Abi demirden lazım oluyor ama.
Evladım tahtadan yapıyorsun sonra direkt demirden taştan yapıyorsun. Niye o kadar fazladan yapıyorsun diyorum tahtadan ha?
Ya ilk başta mecbur yapıyorsun abi tahtadan yani, ne yapalım?
Yavrucuğum.
Şöyle yaparsak oldu bitti ya. Tamam düzledik biz.
O değil de leş gibi maden. Adam akıllı hiç maden yok abi buralarda ya.
Ben de ineyim mi burada abi madene?
Aşağıda hamam böceği var.
Nasıl lan?
Ciddi misin?
Aha bak aşağıda.
Nerede?
Tamam bu der.
Tavşan lan o. Hamam böceği değil.
Oğlum tamam işte oğlum sen de bir şey anlamıyorsun ya. Hamam böceği.
Al işte.
Simsiyah lan o.
Hamam böceği.
<laughs>
<laughs> Böceği.
<laughs>
Böceği değil yalnız böceği.
Böyle
Böceği.
Böceği.
şey gibi Ramazan.
Yapma Hakan abi.
<laughs> Bakıyorum şöyle.
Şöyle.
Abi bir elmas bulsam süper olacak ya. Adam akıllı hiç maden yok.
Tamam ya bu kadar yeter, orayı da kapatmayalım.
Demir kazma yaptın mı abi?
Şey.
Ya bu kadar yeterli aynen. Ya daha sonra da yaparız bunu.
Ha. Düzleştirdik biz. Bizim işimiz bitti. Bize iş verin.
Şimdi şey yapacağız. Neydi ona da? Evleri hepimiz ayrı yapacağız.
Evet.
Yan yana aynen. Yan yana mı yapalım sence abi?
Ya, yan yana yapalım ya. Veya nasıl mesela atıyorum
Aman dikkat edin de creeper patlamasın evinizde.
şey yapalım.
Aynen aynen.
Ne yapalım abi?
Ortaya kesinlikle kimse ev yapmasın. Ortayı sistemleri yaparız.
Hı hı.
Ortası şehir gibi olacağını farz edin. Yani
Aynen. Köylüler koyarız.
aynen. Mesela şey yapabiliriz. Şuraya doğru yapıp nasıl desem yani ya illa ki bu düzlediğimiz alan içine değil de gençler şey yapabiliriz. Direkt şuradan koyduğum etleri de biriniz hemen şey yapmış yani gençler. Direkt ceplemiş.
<laughs> Direkt direkt ceplemiş.
Hangi etleri la?
Ha?
Hangi etler?
Kesin Anılcan aldı.
Koyun etleri.
Heh.
Valla ben et almadım chest'ten mesten.
Hakan almıştır.
Geldim gençler. Ne ya bu?
<laughs>
Şeydi fırındaki şey
Ahmet almış.
Fırındaki etleri mi? Ben almış olabilirim, emin değilim.
yani kaç tane aldın?
50.
Abi zaten de 3 tane bir şey vardı.
50, 60.
3 tane
6
Ben 4
aldım ben.
tane koymuştum ben oraya.
tane aldım.
Oha.
64'lü
3
Ben de.
kaldı.
tane vardı orada.
<laughs>
Beyler isterseniz hani bitirelim.
3'ü
Hı?
bence de biraz bayağı bir oldu. Ama siz bilirsiniz.
Tamam yavaş yavaş bitirebiliriz.
Aynen aynen.
Hı hı.
Ha.
Bayağı bu bölümün analizini çıkarmak gerekirse bayağı bir iş yaptık.
Düzledik.
Bayağı şey
<laughs>
Düzledik.
yaptık ya. Bir maden falan ileriki bölümlerde
Ya
Yemek topladık.
kraliyet.
Maden topladık.
Aynen.
şimdi yavaş yavaş kalemizi surlarımızı yapacağız. Ya İşte ondan sonra devam edeceğiz.
Aynen.
Aynen.
Herkes envanterindekini bıraksın bu arada video bittikten sonra.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Ben abi çok uzaklardayım.
Tamam.
Uyuz oldum. Ben gelemeyeceğim büyük ihtimalle.
Sandığa mı bırakacağız?
Aynen.
Ben videodan sonra şey yaparım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize bakın. Like ve atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize bakın.